Arkadaşlar iyi akşamlar. Bugün on bir Aralık Pazartesi. BOFA'nın bugün en fazla satım yaptığı halka arz hisselerinin aracı kurum dağılımlarını paylaşıyorum. Öncelikle yasal uyarımızı yapalım. Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Evet, bugün e, en fazla birinci planda Gıpta'dan satım yapıldı. iki yüz yirmi üç bin sıfır yirmi dört lot alındı. Listeyi e, böyle anlaşılsın diye birincisini detaylı okuyorum. Bu toplam lotların yüzde sıfır nokta altısına tekabül ediyor. dokuz yüz otuz beş bin beş yüz doksan yedi adet satış yapıldı. Bu da toplam lotların yüzde iki nokta üçüne tekabül ediyor. Günlük yedi yüz on iki bin beş yüz yetmiş üç lot satıldı. E, günlük e, satım e, lotu eksi bir nokta sekiz olmuş oldu. E, bu, bu bugünkü lot satımların en fazlası Gıpta'dan yapılmış olduğu anlamına geliyor. Arzından itibaren de iki yüz on dokuz bin dokuz yüz elli altı adet şimdi elinde lotu var Gıpta'da e, şey BOFA'nın. Şimdi diğerlerini de burada görüyorsunuz. İlgilendiğiniz hisselerle ilgili burada diğer değerleri kontrol edebilirsiniz. İşte Dofer'den e, nasıl ne kadar alım satım yaptı. Baydöner, Demir Gıda, G R T Türk, Big Chef, Ekos, Forte, A D G O ve Taten. Şimdi bunlar içerisinden e, ilk beş tanesinin aracı kurum dağılımını e, paylaşıyoruz. Evet, onlara geçelim. Gıpta otuz lira altmış kuruş e, kapattı. Eksi sekiz nokta seksen yedi. Alan kısmında Info, Garanti, İş, Alnus, Halk. Satım kısmında ise BOFA, Yatırım Finansman, Q N B Finansman, Global ve Ata vardı. Dofer otuz lira otuz altı kuruş kapattı. Eksi dokuz nokta sıfır beş. Alan kısmında Ziraat, Vakıf, İş, Yapı Kredi, Garanti. Satım kısmında ise A bir Kapital, Meksa, BOFA, Oyak ve Ak Yatırım vardı. Baydöner yirmi altı lira yetmiş sekiz kuruş kapattı. Eksi beş virgül otuz yedi yüzde de alım kısmında Ak, İş, Ziraat, Osmanlı ve T E P vardı. Satım kısmında ise BOFA, A bir Kapital, Info, Yatırım Finansman ve Garanti vardı. Demir Gıda on dört lira sıfır iki kuruş kapattı. Eksi altı nokta yirmi iki yüzde ile. Alım kısmında Tera, Garanti, A bir Kapital, Meksa, Info. Satım kısmında ise BOFA, Oyak, Deniz, Yatırım Finansman ve Global vardı. G R T Türk otuz yedi lira otuz sekiz kuruş kapattı. Artı iki nokta kırk yedi yüzde de. Alım kısmında Tera, Ak, Oyak, A L B Yatırım ve Gedik vardı. Satım kısmında ise Garanti, BOFA, Yatırım Finansman, İş ve Ziraat vardı. Evet, gün içi verileriyle her gün dokuz kırk, on iki, on dört, on altı, on yedi kırk canlı yayınlarında görüşmek dileğiyle.